Merhabalar herkese yeniden. Merhaba Simge, merhaba Sema.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sen?
Sema sen?
<laughs> İyiyim, ben de sıra bekliyorum.
<laughs> Ben de iyiyim. Hepimiz iyiysek her şey harika. Bugün biz dedik ki Simge ile beraber Sema'yı da konuk alalım ve öykü yazmak üzerine konuşalım. Biz tabii ki bu işin profesyoneli değiliz. Profesyonel olarak öykü yazmıyoruz veya öykü yazımı hakkında herhangi bir şekilde bir kurs vermiyoruz, bir eğitim vermiyoruz. Biz sadece kendi bildiklerimizi, deneyimlerimizi ve bugüne kadar öğrendiklerimizi sizlerle paylaşalım istedik. Herkes öykü yazabilir mi? Biz nasıl öykü yazıyoruz? Öykü yazarken nelere dikkat ediyoruz? Ve öykü okurken okuduğumuz öykülerde neleri görmek istiyoruz? Bunlar hakkında konuşalım istedik. Simge ile beraber bugün Sema'yı konuk olarak aldık. Sema da sağ olsun Teneffüshane'ye çok fazla öykü yazan, öyküsünü veren bizim öykü yazarlarımızdan bir tanesi. Değil mi Sema'cığım?
Teşekkür ederim.
Güzel öykülerinle bize destek oluyorsun. Çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ben de teşekkür ederim. Yani en azından öykülerimi paylaşabileceğim bir platform bulmak da beni mutlu ediyor. O yüzden de ben de size teşekkür ediyorum.
Biz de sana karşılıklı. Peki Simge sen başla istersen.
Aslında benim merak ettiğim ve çok fazla kurcalamadığım bir bugüne kadar bir konuyu açarak siz nerede tanıştınız?
<laughs>
Biz Öykü Atölyesi'nde tanıştık Denizciğimle. İyi ki de tanıştık yani. <laughs> Ben Kadıköy'de Yengeç Sanat Evi'ne gidiyordum. Orada Deniz'le yollarımız kesişti. Sonra da böyle güzel arkadaş olduk.
Ne güzel.
Evet, ben yine disko topu gibi parlayıp parlayıp duruyorum ama <laughs> birazdan geçer sanırım bu şeyden dolayı, ışığın gelme noktasından dolayı.
Evet.
Biz evet, Sema'yla Yengeç Sanat Atölyesi'nde Jale Sancak'ın verdiği bir öykü atölyesinde tanıştık. Ben Jale Sancak'la yaklaşık 2 yıl boyunca beraber çalıştım öykü yazarlığı üzerine. Sema da oraya gelmişti. Semacığımla orada tanıştık ve çok güzel bir arkadaşlığın başlangıcı oldu. Biz daha sonra Sema ile beraber bir de Hakan Bıçakçı'nın bir kursuna gittik. Kurs demeyelim, daha çok atölye gibiydi ama yok. Kaç hafta gittik Sema? 6 hafta falan gittik değil mi?
6 hafta olması lazım. Evet, öyle bir şey gittik.
Böyle bir tanışmamız var bizim Sema'yla.
6.
Peki ben Sema'ya sorayım. Sema, sen öykü ya da yazmaya nasıl başladın?
Ya ben yazmaya nasıl başladım? Benim zaten böyle oldum olası bir günlük yazma olayım vardı. Mesela hani okuldayken falan genelde ders çalışmazdım, hep günlük yazardım. <laughs> Sonra bu yazmalarım devam etti. Bir gün çok enteresan, ben aşık oldum.
<laughs> Çok enteresan.
Ve aşık oldum ve gerçekten de bununla birlikte daha fazla böyle yazma isteği, resmen böyle kelimeler yetmiyordu bana. Sürekli gecenin 3'ünde 4'ünde oturup böyle yazıyordum yani. Ve sonra bir gün dedim ki bu yazdıklarım ne acaba benim? Hani mektup desen mektup değil. Bir metin ama ne olduğunu bilmiyorum. Sonra da tesadüfen internette bir ilan gördüm. Ama çok komik, roman yazma atölyesiydi. Dedim ki ya herhalde dedim ben roman yazmayı düşünmüyorum ama en azından bir fikir alayım dedim. Aradım. Yengeç Sanat Evi'nde Evren Hanım açtı telefonu. Dedim ki böyle böyle ben yazmak istiyorum ama roman değil tabii ki dedim. O da tabii güldü, dedi ki ya tabii dedi hani 8 haftada biz de roman yazdırmayı planlamıyoruz. İstersen gel bir gör ortamı, seversen, elektrik alırsan devam edersin dedi. Tabii geldim, Jale Hoca'nın roman yazma atölyesiydi. O gün
Semacığım çok özür dilerim. Sesin biraz az geliyor.
Sesim az mı geliyor?
Biraz daha sesli konuşur musun?
Tamam. Bağırarak konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi nasıl geliyor?
Daha iyi.
Daha iyi. Sonra işte şeyle başladık. Jale Hoca'yla roman yazma atölyesine başladık ama orada işte roman yazmanın inceliklerini bize bildirdi. Bazı arkadaşların romanları vardı devam etmek istedikleri. Ve sonra roman incelemeleri falan yaptık. Sonra senin olduğun atölye, öykü yazma atölyesine devam ettim ben o atölye bittikten sonra.
Neden peki romandan sonra öyküye devam ettin mesela?
Çünkü roman yazmayı düşünmüyordum. <laughs> Yani yazmaya devam etmek istiyordum ama tabii elimde herhangi bir romanım olmadığı için öykü olarak devam ettim. Ve iyi ki de devam ettim. Gerçekten Jale Hoca'nın burada bana emeği çok fazladır. Yani bana ilk zamanlar özellikle tabii yazmaya yeni başladığın zaman, şimdi birazdan belki değineceğiz. Bir şeylerin olması gerekiyor öykü olması için. İşte sahnelemeyi bilmiyordum, işte karakterlerin nasıl oluşturulduğunu bilmiyordum. Sadece yazıyordum ve bu daha çok bir kadının düşüncesi veya bir insanın zihnindeki cümleler şeklindeydi. Zamanla bana işte bunu sahnelemeyi ve gerçekten de hani çok büyük destek olarak diyordum ki hocam ben yazamıyorum. Olacak Sema, olacak Sema, beni yüreklendirerek bugünlere geldim, öyle söyleyeyim. Sonra
Yüreklendirmek çok önemli değil mi yazma serüveninde? Çünkü bırakıp vazgeçebilirsin de bir anda ve özellikle önem verdiğin biri bunu söylediğinde çok değerli.
kesinlikle. Yani tabii tabii. Yani,
Benim de başıma gelmişti de benim için çok etkili olmuş.
evet. Belki başka bir atölyede başlasaydım bu kadar yüreklenemeyebilirdim de, bilmiyorum hani. Bu tamamen fikrim bu yönde. Sonrasında da devam ettik. İşte Denizci'de de yazmaya devam ettik. Daha sonra ben Murat Gülsoy'un da Boğaziçi Üniversitesi'nde verdiği atölyeye de devam ettim. Orası da çok güzeldi. Çok keyif aldım. Sonrasında artık kendi kendime bir şekilde devam ediyorum yazmaya.
Peki <clears throat> o zaman öykü yazmaktan bahsedelim. Herkes yazabilir mi? Önce sana onu sorayım. Sence herkes yazabilir mi?
Yani önce bence tabii yazmaktan ziyade okumayı da sevmek gerekiyor. Hani sadece yazmak istemekle alakalı olmadığını düşünüyorum. Çünkü hani öykü yazarken diğer yazarların da deneyimlerinden faydalanmak, onların yazım tekniklerinden etkilenmek, bunun için de okumayı sevmek gerekiyor. Okumayı seven ve yazmayı seven herkes bence deneyebilir diye düşünüyorum. Yazarken de tabii biraz bununla ilgili ne bileyim bir şekilde teknikleri bilmek gerekiyor. Peki sence?
<laughs>
<laughs>
Bence herkes yazabilir. Herkes her şeyi yapabilir. İstemek çok önemli. Fakat tabii öykü yazmak için senin söylediğin gibi iyi bir okuyucu olmak gerekiyor önce. İyi bir öykü okuyucusu ve sadece öykü değil, roman, her türlü, her türlü türden okumayı seviyor olmak gerekiyor ve bol bol okumak gerekiyor. Ben her zaman şuna inanırım. Bizim nasıl ki kaslarımızı çalıştırdıkça o kaslar güçlenir. Mesela mutluluk da bir kastır ve sen onu çalıştırdıkça daha mutlu olursun gibi böyle bir cümleler vardı aklımda kalan, bir yerlerde okuduğum. Aynı şey öykü yazmak için de geçerli aslında. Ne kadar çok pratik yaparsan o kadar iyi öykü yazmaya başlıyorsun. Yazmak önemli. Sonrasında da dediğin gibi tabii ki birazcık teknikleri de öğrendikten sonra o böyle akıp gidiyor. Yetenek gerekiyor mu? Yetenek, hem yeteneği hem tekniği bilenler zaten çok güzel kitaplar yazıyorlar ve biz onları alıp okuyoruz. Neden olmasın? Yetenek
Peki burada şeyi sorsam, ikinizin sevdiği hikaye yazarları, en çok sevdikleriniz.
aslında sadece öykü değil, romanları da olan mesela Zülfü Livaneli'ni çok severim ben. Jale Sancak'ın öyküleri de çok güzeldir yine. Sema, aslında sana soralım, konuğumuz sensin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani ben Ferit Edgü'yü beğeniyorum bu anlamda.
Ben de.
Onun dışında dediğin gibi evet, Livaneli'yi ben de çok seviyorum. Türk yazarlardan yine Sabahattin Ali'yi çok çok beğeniyorum. Aklıma yani
Mesela benim için Sait Faik çok özel.
ah, evet, Sait Faik, evet, kesinlikle.
Doğru. Hepsi çok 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 iyi yazarlar tabii ki.
Çok çok güzel, evet. Yani yabancı yazarlardan da yine Çehov'un öyküleri falan da çok başarılı. Yani okumayı seven bir insan için çok örnek var aslında.
Aynen. Peki hemen öykü yazımına geçelim. Sen yazarken nelere dikkat ediyorsun?
Ben yazarken nelere dikkat ediyorum? Tabii önce
Şuna bir ekleme yapsam olur mu o soru, yani Deniz'in sorusuna? Seni ne tetikliyor onun öyküsünü yazmak için mesela? Bir de onu da cevaplasana.
yani beni mesela çok ilginç, bilmiyorum diğer hani sizlerde nasıl oluyor ama bazen ben böyle bir sesler duyuyorum. Mesela bir öyküm öyle başladı. Ölüm Meleği diye bir öyküm vardı. Teneffüshane'de yayınlanan. Onda mesela resmen ben bir konuşmayı böyle zihnimde duydum. Yani o kadının sesini, o çocuğun sesi benim kulaklarımda kelime kelime böyle film şeridi gibi geçti ve hemen onu yazdım bir kağıda. Durup dururken öyle bir şey duydum yani. Sonra onun üzerine düşündüm ve kafamda önce konuyu belirledim ve bir kurgu planı yaptım. Tabii karakterlerin de belirlenmesi gerekiyor. Yani bunu kağıda da yazabilirsiniz ama ben daha çok böyle kafamda da tasarlamayı seviyorum. Ve yazarken...
Sana güzel bir örnek vereyim mi bununla ilgili? Yavuz Turgul Eşkıya filminin bu damda koşmaların olduğu bir sahne var.
Hı
Marmara Oteli'nin terasına gidiyor. Orada şöyle bir bakıyor Beyoğlu'na, Taksim Meydanı'na. O şeyleri görüyor işte. Direkt o gözünün önüne geliyor. Mesela oradan başlamış hikaye. Ben de senaryo atölyesine gittiğimde bunu anlatmıştım.
hı.
Yani tetikleyen şey hiç ummadığın anda adam orada reklam filmiyle ilgili bir görüşmeye gidiyor. Orada damları görüyor. Oradan buradan karakterler zıplayabilir diyor mesela. Oradan sonra Eşkıya filmi çıkmış.
Evet. Bir tane öyküm de çok enteresan. Bu gece yarısı mektuplarındaki ikinci mektuptaki şey de yani güleceksiniz belki ama hamburger yerken ya hamburger o kadar güzeldi ki söylemesi ayıptır. Resmen böyle hamburgeri ısırdım ve yani hayran kaldım ya, bundan daha fazla bir mutluluk olamaz herhalde falan diye düşündüm ve yemeye devam ettim. Oradan çıktıktan sonra yolda giderken dedim ki yok yani kesinlikle hani bu hamburger müthişti ve ben bununla ilgili bir şey yazmalıyım dedim ve kurgu mesela oradan çok tombul bir ablamızın hayat hikayesi <laughs> olarak bir mektup çıktı.
Yani konular çok farklı şekilde geliyor aklıma ama yazarken önce onu kafamda tasarlıyorum. Daha sonra tabii bu oluşan karakterin bir şekilde bir hikayesinin, bir çatışmasının olması gerekiyor. Onları kafamda veya işte bir yerde not ediyorum, belirliyorum. Yazarken de mesela didaktik olmaması, yani işte bir mesaj verir şekilde veya bilgi aktarır gibi olmamasına dikkat ediyorum cümlelerin. Ve mümkün olduğunca sahnelenmesi gerekiyor. İşte mesela bir düşünceyi okur gibi değil de orada mesela işte hamburgeri bir şekilde göstermek gerekiyor. Yani hani hamburger yedim değil de o hamburger nasıl bir hamburgerdi? Onu okuyan kişinin de aynı şekilde hamburgeri hayalinde, zihninde canlandırması.
Yemiş kadar olmalı belki de.
Evet, evet. Onun kokusu, onun o kıvamı, <chuckles> onları tabii okuyucunun da tatması gerekiyor diye düşünerek cümleleri ayarlıyorum. Tabii zaman, mekan, bunları da bir şekilde belirtmek gerekiyor öykü yazarken. Onun dışında tabii sıkıcı da olmaması gerekiyor. Karakterin inandırıcı olması gerekiyor. Yani hani öyküde mesela bir karakter varsa o gerçekten okurken okuyucu da o, yani tanıdık gelmeli. Yani böyle klişe mesela bir karakter olmamasına dikkat ediyorum ve biraz ben şeyi de seviyorum, mizahı da seviyorum. Hani zaman zaman böyle melankolik yazmayı sevsem de aslında mizahı seviyorum yazarken. Biraz öykülere onu da katmayı elimden geldiğince çalışıyorum.
Benim geçenlerde senaryo üzerine olan bir böyle görüntülü konuşmada izlediğim bir şeyde şunu altını çizdiler. Karakterlerin farklı dil, farklı konuşabilmesi. Yani her aynı kişi konuşturmasın aslında ya da başka biri konuşuyormuş hissine kapılabilelim gerçekten biz diye.
Evet.
Çünkü tek kişi yazıyor belki hikayeyi ama orada farklı karakterler, farklı ruhlar. Dediğin gibi biri çok muzip olabilir, biri çok karamsar olabilir, biri çok kendi bambaşka bir dünyaya aittir. Sen onu okurken aslında bir hikaye okurken 3-4 farklı karakteri ve zihni okuyabilmelisin en azından. Bu zenginliği ben çok arıyorum. Mesela o yüzden Sait Faik'te bu çok var. Yani bir Rum balıkçıyla konuştuğundaki hali, kendisi. O beni o yüzden böyle alıp alıp sonra bir anda başka bir esnafa gidiyor. Sonra bir anda başka bir işte adliyede çok fazla muhabirlik yaptığı için oradan hikayeleri çok vardır. Bir anda adliyeden bahseder. Başka başka dünyalara götürür. Ben o zenginliği çok seviyorum. Dediğin gibi sıkılmamalı, akmalı tam tersi o hikayeyi. Sen o hikayenin içine girmeli. Bir nevi şey gibi bu su kaydırakları gibi içine direkt dalıp çıkmalısın sonra hikayenin sonunda.
Kesinlikle evet. Yani hem okurken bir de sıkıcı olmamalı. Çok uzun cümleler mesela okuyucuyu da şeyden koparıyor, öyküden koparıyor. Mesela hani biraz onlara dikkat ediyorum. İlk zamanlar, mesela ilk yazmaya başladığımda çok fazla böyle zihin okur gibi, yani bir insanın zihnini okur gibi yazıyordum ve onu gerçekten hani Denizciğim de şahit olmuştur bunlara. <laughs> Ve insanın içi daralıyordu okurken. Neyse onları öğrendim en azından. Bir şekilde devam ediyoruz bakalım.
Sorduğum soruya geri döneyim. Öykü yazarken nelere dikkat ediyorsun demiştim.
Hı hı.
Sen çok güzel kendi dikkat ettiklerini söyledin. Ben genel olarak o zaman söyleyeyim. Şu ana kadar işte hem okuduklarım olsun hem gittiğim atölyelerde bize söylenenler olsun.
Hı hı.
Nedir bir kere bir öyküyü öykü yapan ve öykü yazarken nelere dikkat etmek lazım? Bir atmosfer oluşturmak lazım öncelikle. Bir mekana ihtiyacımız var.
Hı hı.
Atmosfer oluşturmak deyince de senin söylediğin gibi didaktik olmamak gerekiyor. Yani mesela mutfağa girdim, işte 5 tane tencere yan yana duruyordu gibi bir şeyden çok daha böyle onun duygusuyla ifade etmek lazım. Burada da bence duyu organlarını kullanabilmek gerekiyor. İşte o sesleri kullanabiliriz, görselliği kullanabiliriz, tadı kullanabiliriz, kokuyu kullanabiliriz. Senin son bana gönderdiğin mesela öyküde kapıyı açar açmaz o çöp kokusu burnuna vuruyor ve orada sen aslında okuyucu olarak o çöp kokusunu duyuyorsun. Bunlar önemli. Dokunma, işte bir koltuğun sert olmasından yumuşak olmasına ya da işte içtiği kahvenin tadını sana verebilmesine kadar gidebilen şeyler. Yani bu atmosferi biraz duygularla yaratmak gerekiyor aslında öyküde bence. Ben en azından bu tarz okuduğum öyküleri daha çok seviyorum ve bunlarda dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii diğer önemli ve aslında belki de en önemlisi karakter yaratmak.
Evet.
Değil mi? Karakter yaratmak hem çok zor bir şey. Karakteri de yaratırken işte öncesini, o anını ve sonrasını bizim bir şekilde okuyucu olarak görüyor olmamız, biliyor olmamız lazım. İşte ufak ufak, değil mi, şeyleri
Hı hı. Evet.
ufak ufak işte bize geçmişinden bir şeyler veriyor olması lazım.
Hakkı. Hı hı. Yani inanılır, inandırıcı olması gerekiyor karakterin. Çünkü hani tutarlı da olması gerekiyor. Mesela geçmişiyle ve şu anda yaptığıyla uyuşması gerekiyor ki hani okuduğunda gerçekten de evet böyle bir karakter vardır diyebilmeliyiz. Ve onun inandırıcılığı da doğal olarak öyküyü de derinleştirmiş oluyor. Öykünün de inandırıcılığını sağlamış oluyoruz böylelikle.
O konuda haklısın.
Evet, bir de okurken aslında ben öykü yazarken de şunu yapıyorum. Şey yaparken de, çok pardon, bir saniye ekrana bir şey <laughs> geldi. Yazdığım öyküyü okuyorum. Yüksek sesle okuyorum. Yüksek sesle okuduğunuz zaman aslında birçok şeyi fark ediyorsunuz ve onları düzeltme imkanınız oluyor. Öykünün sıkıcı olmaması lazım. Eğer kendi yazdığınız öyküyü okuduğunuzda kendiniz sıkılıyorsanız o öyküde bir yanlışlık var demektir. Hani oturup bir tekrar baştan başlamak gerekiyor. Belki de düzeltmek gerekiyor bazı yerlerini. Bir de çok fazla eksiltme metodu denilen bir şey vardır. Bir eksiltme metoduna başvurmak gerekiyor aslında öyküyü yazdıktan sonra. Fazla olan parçaları öyküden atabilmek
Evet.
gerek, değil mi Sema?
Kesinlikle evet. Çünkü o fazlalıklar öykünün o akıcılığını çok ciddi anlamda bozuyor. Yani bir şey anlatırken tabii çok fazla tabii ki bilgi ver, hani ortamla ilgili bir şekilde anlatıyorsun ama çok mesela atıyorum bardağı buraya koydu. Hani onun bir anlamı yoksa orada mesela onları da eksiltmek gerekiyor. Her şeyi anlatmak, göstermek zorunda da değilsiniz mesela öykü yazarken.
Evet, bir de mesela ben okuduğum öykülerde şunu görüyorum bazen bize teneffüshaneye gelenlerde özellikle bazısını yayınlıyoruz, bazısını yayınlamıyoruz tabii.
Hı
Öyküye katkısı olmayan çok fazla ayrıntıya yer veriliyor ve öyküye katkısı olmayan çok fazla karakterden bahsediyor. Aslında karakter bile denmez. Hani onun ismiyle orada geçiyor ve bir sürü isim, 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 isimler oluyor. Aslında hani öyküye bir katkısı olmayan isimlerin çıkartılması daha hoş olabilir.
hı.
Öyküyü daha akıcı hale ve okunabilir, rahat okunabilir hale getirebilir. Ben tabii bu aralar fazla öykü yazamıyorum. Biraz öykü yazmak konusunda son işte 2-3 aydır sanırım zorlanıyorum. Tabii içinde bulunduğumuz bu ortamda konsantre olmayı zorlaştırıyor ama Simge, sen ne dersin? Sadece öykü değil, bir şeyler yazabiliyor musun bu dönemde?
Yok. <laughs> Biraz daha belki
<laughs>
Hepimizin sorunu.
Sema'nın başlangıçta dediği gibi günlük tarzı şeyler belki bazen yazabiliyorum parça parça. Sadece şunu söylemek istedim. Bu öykü üzerine söylediklerinizin üstüne bir şey söyle, yani ek bir şey olarak. Ben de mesela daha çok senaryo atölyelerine gittiğim için bizde de ilk önce hikaye yazılıyor, hikaye oluşturuluyor aslında ve onun üstüne gidiyor. Sonra biraz da bu konuşmayı, yani bu yapacağımız kayıtla ilgili düşündüğümde şunu düşünüyorum. Öykünün bir limon çekirdeği olduğunu düşünüyorum. Ve limon çekirdeğinde kaç tane limon gizli bilemezsiniz aslında. Ve siz o çekirdeği oluşturduğunuzda o hikayeyi, o her şeye evrilebilir. Romana, senaryoya, başka başka hikayelere ve dolayısıyla aslında hikaye dediğimiz şey, hatta bu sinemaya artık her yere götürebilirsiniz. Sonra belki size ilham olur, onun resmini yapmaya kalkarsınız. Hikaye dediğimiz şey herkesin aslında her gün belki kafasından geçirdiği bir şey. Kimisi bunu ileriye taşıyıp tekniğini öğrenip işte yazabiliyor. Kimisi sadece kafasından kurgular olarak götürüp, bazen bana da böyle anlık geliyor açıkçası. Ama benim kafam hikaye yazmak yerine hep senaryoya çalıştığı için bir nevi mesela bende diyaloglar çok fazla var. Ya da görsel betimlemeler çok bana geliyor. Onu şunu hissettim, hani hikaye hepimizin her gün içinden geçen bir şey. Ve sözlü hikaye benim için, yani sözel anlatım benim için çok kıymetli. Bazen mesela birinden bir anekdot, çok eski bir hikaye, masal dinlersin ve çok etkilenirsin. O senin o anki bütün duyguna karşılık geliyordur. Sadece hani yazıp yazmamak, evet yazalım, daha çok yazalım. Bence daha fazla hikaye yazarı Türkiye'de olması gerekiyor her şeyden önce. Ve Teneffüshane'nin de bu anlamda hikaye konusunda insanlara şevk verdiğini de düşünüyorum. Çünkü bir yerde görmek, senden bağımsız bir yerde görmek çok özel bir his.
Evet. Hı hı.
Ben de kendi yazılarımı bir yerlerde yayınlandığını görünce çok daha şevklenmiştim. Hatta yorum yazanlar olunca inanılmaz mutlu oluyordum. Bendeki hasar da şuydu mesela ilk başlarda. Çok fazla 3 nokta kullanıyordum. Bir kadın yazmıştı. Çok iyi yazıyorsun ama çok fazla 3 nokta kullanıyorsun. Bak bunu azaltınca göreceksin daha iyi olacak diye ve dinledim tavsiyesini. Ben hep 3 noktalarımı atarım mesela bir okuyunca yazıyı, şunlar fazla ya diye. Yazıp etkileşim halinde olmak çok geliştiriyor. Eğer öykü yazmak isteyen varsa, başka şeyler yazmak isteyen varsa yazıp paylaşsınlar. Bu şey gibi işte suya attığınız damla gibi gittikçe büyüyor ve güzelleşiyor bence. Ama son sözleri size bırakayım öykü yazarları olarak.
Peki, o zaman konuğum olarak Sema'cığım sen başla. En son ne söylemek istersin öykü yazmakla ilgili?
Ya kesinlikle Simge'ye katılıyorum burada. Yani belki başlarda çekinebilir. Ya ben mesela hani çekiniyordum gerçekten de yazabilir miyim, ne yazıyorum diye. Ama bence yazmayı ve okumayı bırakmamak gerek. Zaten yazdıkça bir şeyler olacaktır. Durduğun yerde de çünkü olmuyor. Oturayım şimdi ben bir şeyler yazayım diye beklemekle de olmuyor. Bence iki cümle de olsa her gün yazmak, bunu bir disipline sokmak gerekir ki yazalım, İnşallah daha güzel öykülerde buluşalım.
Ve yazmayı, okumayı bence kesinlikle bırakmayalım. Kelimeler çünkü bence bu dünyadaki en güzel şeyler ve bize özel, bizim ürettiğimiz şeyler olduğunda kendimiz açısından daha da mutluluk verici. Bunu da tabii platformda, bir internet ortamında görmek, Simge'nin dediği gibi okuyan insanları ve onların yorumlarını görmek çok çok daha mutluluk verici ve gerçekten yazmamı, bana yazmayı daha şey yapıyor, yüreklendiriyor. O yüzden de ben size çok teşekkür ediyorum Teneffüshane ekibi olaraktan.
Sen de onun bir parçasısın ya.
Sana bırakıyorum.
Biz sana teşekkür ederiz.
<laughs>
Aynen. Ben en son olarak çok hızlıca bir öyküyü okur ya daha doğrusu öykü yazarken neler olması gerektiğini kendi kafamdaki söyleyeceğim. Bir kere bir mekan olsun, biz bir atmosferi görelim. Bu mekan illaki bir oda, bir restoran olmasına gerek yok ama öykü nerede geçiyor bunu bir görmek lazım. Duyguları kullanmayı ben arıyorum, duyguları arıyorum. Karakter çok önemli. Bir de zaman. Zamanı şu andan başlayıp böyle ileriye doğru gidebileceği gibi zaman kırılmaları, zaman atlamaları yapmakta öyküye çok tatlı şeyler katıyor. Yani o geçmişe dönüşler. Bir de tek karakterli değil de iki karakter ya da üç karakteri böyle biraz o karakter, biraz bu karakter, Simge'nin en başta söylediği gibi 2-3 ağız olursa öyküde, öykü daha tatlı, daha böyle heyecanlı oluyor okuması açıkçası. Kurgularken de ben evet kafamda böyle genelde araba kullanırken fikirler geliyor. Fakat bunları tabii ki masa başına geçip benim bir dilekçe yazıyormuş gibi, bir iş yapıyormuş gibi masa başına geçip çalışmam gerekiyor. Herkes böyle olmayabilir ama ben böyle yazıyorum ve yazarken de bazen kalemimi serbest bırakıyorum. Daha doğrusu klavyemi serbest bırakıyorum ve öykü kendini aslında bir yerlere götürüyor. Benden çıkıyor bir noktada ve öykü bana sürprizler yapıyor. Karakterlerim bana sürprizler yapıyor. Hiç düşünmediğim şeyler yazmaya başlıyorum ve çok daha güzel bir yere gidiyor. Aslında biraz insanın öykü yazarken kendini bırakması lazım. Bırakın karakterleriniz sizi bir yerlere götürsün.
Aslında yaşarken de biraz kendimizi bırakmamız lazım.
Ve aynen. Evet, aynı şekilde yaşarken olduğu gibi işte o beyni özgür bırakmakla aslında, yaratıcılığı özgür bırakmakla ilgili bir şey. Bu her zaman tabii yapılamıyor ama yapıldığı zaman da çok tatlı şeyler ortaya çıkıyor. Semacığım çok teşekkür ederiz bugün bizimle olduğun için. İnşallah tekrardan daha güzel sohbetler yaparız.
Ben de teşekkür
Şimdilik o zaman görüşmek üzere diyelim. Herkese sağlıkla kalın. Güzel, mutlu günlerde kalın inşallah.
ederim.
Hoşçakalın.
İyi günler, hoşça kalın.